Merhaba akrepler, gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Gökyüzü gündemimizde Satürn'ün Koç transiti var. Sevgili akrepler, 14 Şubat'ta Satürn Koç burcuna geçiyor ve bu geçiş sizin için oldukça kritik bir alana, 6. evinize adım atıyor. Bu ev günlük yaşam rutini, iş ortamı, sorumluluklar, sağlık, çalışma düzeni, hizmet alanı, alışkanlıklar, verimlilik, beden, zihin, ruh dengesi temalarını kapsar. Bu transit bir anlamda şöyle der: hayatını düzene sokmanın zamanı geldi. Bu dönem yoğun ama son derece yapılandırıcıdır. Size hem fiziksel, hem zihinsel, hem de profesyonel alanda büyük bir dönüşüm getirir. Şimdi bu süreci analiz edelim. 6. ev Satürn'ün en sevdiği evlerden biridir. Çünkü disiplin, düzen, sorumluluk ve sistem gerektirir. Satürn burada size mükemmel bir organizasyon gücü kazandırır. Bu dönemde çalışma düzeniniz değişebilir. İş ortamı yenilenebilir. Günlük alışkanlıklarınız dönüşür. Sağlığınızla ilgili daha bilinçli bir yaklaşım geliştirirsiniz. Hayatınızı daha düzenli, kontrollü ve üretken hale getirirsiniz. Bir nevi hayatın temellerini yeniden kurma döngüsü. Rutinleriniz değişecek. Bu dönem sabah akşam düzeninizi, beslenmenizi, çalışma saatlerinizi, üretkenliğinizi tamamen yenileyebilirsiniz. Planlı bir hayata geçeceksiniz. Dağınık iş planları, düzensiz yaşam ritmi, ertelenmiş görevler artık kabul görmeyecektir. Yaşamınızı sadeleştireceksiniz. Fazlalıkları bırakır, gereksiz yüklerden arınır, net bir düzen kurarsınız. Bu transit özellikle iş alanında büyük sorumluluklar ve önemli değişimlerle de gelecektir. Daha fazla iş yükünüz olabilir. Evet, yük artabilir ama bu yük sizi güçlendirir. Satürn burada emeğinizi boşa harcamaz. Çalışma temponuz ciddileşir, iş disiplininiz artar. Yaptığınız iş daha profesyonel bir seviyeye çıkar. İş değişimi ya da görev değişikliği olabilir. Bazılarınız için görev tanımı, pozisyon veya sorumluluklar değişebilir.
Çalışma arkadaşlarınızla ilişkiler yeniden yapılanır. Kiminle nasıl çalışacağınızı daha net belirlersiniz. Yeni bir uzmanlık geliştirebilirsiniz. 6. evdeki Satürn sizi daha teknik, daha yetkin bir hale getirebilir. Satürn'ün 6. ev transiti bedeninizi daha bilinçli dinlemenizi ister. Daha düzenli bir beslenme, egzersiz, uyku düzeni ve tıbbi kontroller ön plana çıkabilir. Var olan kronik sağlık problemleriniz içinse kalıcı çözümler üretebilirsiniz bu süreçte. Stres yönetimi, nefes çalışmaları, düzenli bakım, şifa süreçleri önem kazanır. Beden farkındalığınız da artar. Artık bedeninizin sinyallerini çok daha net anlayabilirsiniz. Bu transit hayata nasıl katkı sağlıyorum sorusunu da gündeme getirecektir. Daha faydalı olma arzusu yükselecektir. Sadece kendiniz için değil, başkaları için de üretken olma isteği artar. Hizmet alanında ise profesyonelleşme getirecektir. Danışmanlık, sağlık, bakım, organizasyon, çözüm, üretme odaklı işlerde güçleneceksiniz. Satürn'ün Koç geçişinin psikolojik etkilerine bakarsak, bu dönem sabır, disiplin ve konsantrasyon gerektirir. Fazla yüklenme hissi oluşabilir. Bir süre işler ve sorumluluklar ağır gelebilir ama bu geçicidir, sonuç ise kalıcıdır. Detaylara odaklanma gücünüz artar. Analiz gücünüz artar ama aşırı mükemmeliyetçilik de stres yaratabilir. Yetişemiyorum hissi olabilir fakat sonunda kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Bu transitin zorlayıcı bazı noktaları da var tabii ki. Gölge yönlerine bakarsak iş yükünün artması, stres, sağlıkla ilgili uyarılar, çalışma ortamında baskı, aşırı sorumluluk, tükenmişlik riskleri, mükemmeliyetçilik, her şeyi ben yapmak zorundayım duygusu. Bu gölgeler düzen kurmanız için sizi yönlendiren işaretlerdir. Bu döngünün sonunda sağlıklı bir bedene sahip olacaksınız. Daha kontrollü, daha zinde, daha güçlü bir fiziksel yapınız olacak. Profesyonel başarı sağlayacaksınız. Çabanızın sonucu olan somut, kalıcı ilerlemeler ön planda olacak. Ve üretken bir düzeniniz olacak. Daha verimli, daha organize bir günlük hayatınız olacak. Yetenekleriniz belirginleşecek. Hangi alanda usta olabileceğinizi fark edeceksiniz bu süreçte.
Ve hem işte hem günlük hayatta daha sağlam, daha disiplinli, daha güvenli, kararlı bir siz olacaksınız ve kendinize güveniniz tam olacak. Bu dönemi en iyi şekilde yönetmek için günlük plan yapın ve uygulayın. Sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Düzenli uyku, düzenli beslenme rutini oluşturun. Sorumlulukları bölüştürmeyi öğrenin. İşte sınırlar belirleyin. Stres yönetimi tekniklerini öğrenin. Küçük görevleri ertelemeyin. Fazlalıkları hayatınızdan çıkarın. Mükemmeliyetçilikten uzak durun. İş ortamında profesyonellik standardı belirleyin. Gereksiz yükleri omuzlamayın. Bedensel ve zihinsel dinlenmeye de zaman ayırın. Sevgili akrepler, Satürn'ün Koç transiti sizin için bir hayatı yeniden düzenleme, bir beden ve zihin arınması, bir iş ve üretkenlik devrimi anlamına geliyor. Evet, bu dönem yorucu olabilir ama sonunda sizi daha güçlü, daha disiplinli, daha sağlıklı, daha verimli ve daha profesyonel bir versiyonunuza taşıyacak. Bu döngünün sonunda siz hayatını ustalıkla yöneten bir akrep olacaksınız. Bu yolculuk size yük değil, güç getiriyor. Siz de zaten güçlü doğdunuz. Şimdi bu gücü yapılandırma zamanı. Mutlu, umutlu, huzurlu, verimli bir süreç geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.